Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi önemli birkaç konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Biz borsadan neden endeks gidiyor, biz hala zarar ediyoruz. Ufacık bir düşüşte bir aylık karımız gidiyor ama bir ayda o bir günlük, bir saatlik zararı çıkaramıyoruz. Neden böyle yapıyoruz? İşte küçük yatırımcı olmamızın nedeni bu. Biz küçük yatırımcıyız. Al sat yapıyoruz. Bir hafta bize bir yıl gibi geliyor bir hisse aldığımız zaman. İşte küçük yatırımcısın sen. Sen küçük yatırımcısın. Hemen videoma geçeceğim. Şimdi kısa bir video çekiyorum. Grafiklerle sizi boğmuyorum. Grafiklerle anlatıp da iki tane hisse için yarım saat zamanınızı almıyorum. Kısa, öz ve net olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Zarar neden ediyoruz? Öncelikle bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir arkadaşlar. Sadece yirmi iki yıldır ben borsadayım. Kendi bilgi, tecrübelerimle sizlere bunları anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar yaklaşık e, yılbaşından bu yana on beş gün, bugün ayın on beşi, yani e, hafta sonlarını saymazsak iki haftadan beri e, ulaşım sektörü ve demir çelik sektörü haricinde doğru dürüst yukarıya giden bir hisse göremedim ben. Türk Hava Yolları, T A V, işte Aselsan Tekfen gitti. Ondan sonra Kardemirler gitti. Biraz da Ereğli gitti. Yani ufak tefek yükselen çelik, işte enerji sektörünü zaten iki bin yirmi iki yılının favori hisselerime ekledim. Beni izleyenler şu anda yüzde yirmi beş otuz kârdalar. Bu da kesin. iki bin yirmi iki yılının Ocak ilk birinde ikisinde, hatta Ekim ve Eylül'den beri iki bin yirmi iki yılının enerji ve teknoloji firmalarının çok iyi gideceğine, onların yılı olacağını defalarca söyledim. Eğer Eylül Ekim'de aldıysan yüzde otuz beş kırk, Ocak'ta aldıysan yüzde yirmi beş otuz hala kârdasın. Niye zarar etti? Hani zarar ettin mi? Beni izleyen zarar etti mi? Onu söylüyorum. Hocam ben yan tahtadayım. Ya Resul Bey yan tahtadaydım. Ben ondan çıkıp da alamadım. Ya yan tahtada yüzde on beş zarardaydın. E ben Eylül Ekim'den beri, Kasım'dan beri teknoloji ve enerji söylüyorum. Ya alsaydın yüzde otuz beş kırk yaptılar. E zararın çıktıydı. E şimdi zaten çıkamıyorsun. Zaten diyorsun o yüzde otuz gitti. Ben zaten yüzde yirmi otuz zarardayım. Neden satayım? Evet.
Bir hisseyi alırken kesinlikle bir hedef koymalısın. Ben bu hisseyi ne kadar tutacağım? Ben bu hissede ne kadar kalacağım? Ben bu hisseyi kaç liradan satacağım? Aşağı düştüğü zaman dayanma gücüm ne kadar? Yukarı gittiği zaman satma potansiyelim nedir? Şimdi ben bir hisseyi eğer spek hisse aldıysam zaten az alırım. Yan tahta veya spek hisse aldıysam az alırım. Ben bu hissenin de yüzde yirmi otuz karı gördüğüm zaman isterse üç günde görsün, isterse üç haftada görsün, verir çıkarım. Eğer üç ay aldım o hisse gitmiyorsa da yüzde üçe beşe bakmaz zararına satar çıkarım. Spek hisseler için geçerlidir bu. BIST otuz ve elli hisselerini aldıysam onlarda da yüzde otuz bir potansiyel koyarım. Bir haftada geldiyse bir haftada veririm. altı ayda geldiyse altı ay bekler veririm. Aşağıda da bir destek noktası koymuşumdur. beş liradan aldım, dört buçuğun altına gelince ben bu hisseden çıkarım. Çünkü borsada fırsatlar bitmez. Bir hisseye aşık olmayacaksın. Bir hissenin turşusunu kurmayacaksın. Bir hisseye üç ay bekliyorsun, üç yıl gibi sana uzun geliyor. Hisseyi satıyorsun, hisse gidiyor, ağlıyorsun, gidiyorsun, yine alıyorsun, yine düşüyor. Yapma kardeşim. Bir hisseyi sattıysan o hisseye bir daha bakma. Bir hisseyi aldıysan da zarar kesmesini, kol kesmesini ve ondan çıkmasını bil. Telegram gruplarından duydum çok gidecekmiş. Ahmet'ten Mehmet'ten arkadaşım duymuş çok gidecekmiş. Asla. Asla girme. Kız, biz küçük yatırımcı, neden küçük yatırımcıyız? Aldığımız hisseyi günde en az elli defa bakıyoruz. Aldığımız hisseyi günde en az otuz defa nereye gidecek, nereye düşmüş, kaç lira işlem yapmış, kim almış, kim ona bakıyoruz. Ya sen hisseyi aldığın zaman endeks düşmüş, çıkmış, beni ilgilendirmemesi lazım. Sen örneğin bir tane ne aldın? Şişe cam veya Tekfen veya Aselsan veya işte Arçelik fark etmez. Aldın. Endeks düştü. Ya benim Arçelik aldım. Arçelik fabrikası kapandı mı? Arçelik iflas mı etti? Arçelik hissesi düşüyor eyvah. Ya bana ne düşsün kardeşim? Arçelik üretmeye devam ediyor. Çalışmaya devam ediyor. Endeks düşmüş bana ne? Bunu dersen büyük yatırımcısın. Yoksa küçük yatırımcısın. Eyvah endeks düşüyor. Destek kırdı iki bine gelmiş. bin dokuz yüze gelecekmiş ben satayım eyvah falan filan. Ondan sonra iki gün yükseliyor ne alayım? İki gün düşüyor hemen satayım. Bu psikolojiyle borsada para kazanamazsın.
Geçenlerde endeks iki gün yukarı gitti, hisseler biraz yeşillendi. Ne alalım ne edelim, endeks gidiyor, eyvah bunu almadık gidiyor. Ya dedim sabret kardeşim. Kademeli alım yap ve sabret. Hiçbir şey devamlı gitmez, hiçbir şey devamlı düşmez. Bir yerde duracak. Bunu öğreneceksin. Aldığın hisseyi iki gün için değil, en az iki yıl için alacaksın. Endeksi satın almayacaksın. Endekse her gün her dakika bakmayacaksın. Fabrika çalışıyor mu, üretiyor mu, e, kar mı yapıyor, yatırım mı yapıyor? Buna baktığın müddetçe sen küçük yatırımcı değil, büyük yatırımcı olursun. Endeks gidiyor, hala sen zarar ediyorsun. Endeks bin sekiz yüze geldi, iki bin iki yüze gitti, sen hala zarardasın. Endeks iki bin iki yüzde gidiyor diye alıyorsun, endeks iki bine gelse senin altı aylık karın hepsi gitmiş. İşte bu. Onun için al satçı olma. Al bir şeyi unut. Unut kardeşim. Sen bir yerden arsa aldığın zaman, bir araba aldığın zaman, bir altın dolar aldığın zaman her dakika bakıyor musun fiyatı kaç oldu diye? Gidip soruyor musun? Ya bunu öğrenin arkadaşlar artık ya. Ben de sizin gibi çok yaptım ama artık bir yerde zarar kesmeyi ve yapmış olduğum zararlardan nasıl kurtulurum diyerek kar etmeyi öğrendim. Siz de bunu öğrenirseniz asla zarar etmezsiniz. Ya geriye dönük üç beş videomu izle, bir tanesini yap, senin dediğini yaptım da zarar ettim diyeni ben daha görmedim. Kanalıma abone olup beni izleyip zarar ettim diyeni ben daha görmedim kardeşim, görmedim. Yılbaşından önceden beri devamlı enerji sektörü, ulaşım sektörü, demir çelik sektörü devamlı söyledim. Bak bu önümüzdeki haftalarda da bankaların bilançoları gelecek. Banka bilançoları da güçlü gelecek. Zaten o, e, bu ayın sonu ile ocağın şey Şubat'ın onuna kadar gelecek. Onlarda da bir hareket bekliyorum. Bilanço geldiği zaman hisse alınmaz. Bilançodan önce alınır. Bilanço geldiği zaman beklenti biter, hisse satılır. Yani borsada beklenti önceden satın alınır. Beklenti gerçekleştikten sonra o hisse satılır. Bazen bakıyorsunuz adam bilanço açıklamış milyarlarca, endeks e, hisse sabah altı yedi yapıyor. Ya diyorsun gidiyor alayım, çok iyi kar geldi. Bir bakıyorsun öğleden sonra hisse eksi üçe düşmüş. Neden? Ya bir hafta önceden beri hisse zaten yüzde yirmi otuz gitmiş. Bu alma zamanı çok önemli. Bir şeyi alırken kazanacaksın. Bir evi, bir arabayı, bir arsayı alırken kazanacaksın ki satarken kar edeceksin.
Borsada onun gibi bir şeydir arkadaşlar. Sabredeceğiz, sağlam hisse alacağız, zarar etmeyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Asla panik yapmayın. Asla stres yapmayın. üç beş günlük, bir hafta on günlük hisse almayın. Oradan buradan duyduğunuz hisselere yönelmeyin. Şu anda BIST otuz ve elli hisseleri haricinde ben hisseleri pek önermiyorum. Ya diyor yan tahtalara da sıra gelecek. Onlar çok düşmüş, onlar da gidecek. Ben öyle şeylere inanmıyorum. Öyle deyip deyip sizi bekletip sizin zararınızı ikiye katlıyorlar. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videonun altına yorum yazarsanız ben de size o videoların, hisselerinizin hakkında cevap veriyorum. Hoşça kalın.